Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için özenle Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin ve oğulları Karın ile birlikte fotoğraflarını videomda sizlere sunuyorum arkadaşlar. Biliyorum ki Burak Özçivit ve Fahriye Evcen sevenleri, hayranları herkesin hayranlarından daha da çok. Burak Özçivit ve Fahriye Özcan çiftini bütün Türkiye onaylıyor. Çifte mutluluk, sağlık ve huzur dolu günler dileriz. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti çok uyumlu bir çift. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.